İzleyenler, Bucak Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü bünyesinde yaz döneminde dokuz farklı branşta yaz spor kursları açıldı. Kurslara öğrenciler yoğun ilgi gösterdi. Tenis antrenörü Özge Akın, öğrencilerin kurslara katıldığı takdirde sporla iç içe zaman geçirebildiğini ve milli sporcu olma yolunda ilerleyebildiğini kaydetti. Gençlik ve Spor Bakanlığı bünyesinde her yaz döneminde farklı branşlarda Gençlik ve Spor Müdürlükleri tarafından yaz spor kursları açılıyor. Bucak Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü tarafından atletizm, badminton, basketbol, futbol, halk oyunları, judo, tenis, yüzme ve özel sporcular için wellness olmak üzere dokuz branşta yaz spor kursu açıldı. Bucak'ta yaz spor kurslarına ilgi oldukça yoğun. Tenis kursuna katılan öğrenciler yaz tatilinde hem yeni arkadaşlar edinip eğleniyor hem de sporla iç içe zaman geçirme fırsatı yakalıyor. Bucak'ta Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü bünyesinde görev yapan tenis antrenörü Özge Akın tenis kursu hakkında Kanal on beşe açıklama yaptı. Akın, tenis branşında iki yüz elli öğrenci olduğunu ve yaş kategorisine göre oluşturulan yedi grupla çalışmaları sürdürdüklerini ifade etti. Öğrencilerin yaz spor kursları sayesinde yaz dönemini sporla iç içe ve sosyal ortamda geçirdiğini aktaran tenis antrenörü Özge Akın, kurslara katılan çocuk ve gençlerin akademik başarılarının da aynı oranda arttığını belirtti.
Yaklaşık olarak iki yüz elli öğrencimiz var. Bunları yaş kategorisine göre gruplandırdık. Herkes kendi yaş grubunda geliyor. Genelde yedi grubumuz oluştu toplamda. Kendi yaş gruplarında antrenmanlara devam ediyorlar. beş yaştan on sekiz yaşa kadar kayıtlarımız var. Sporu her anlamda öğrenciye, sporcuya, kişiye çok büyük katkısı var. Yaz okulları olarak zaten okullar bittiği için yaz okullarını değerlendiriyorlar. Vakitleri boş geçmemiş oluyor. Buradaki çeşitli aktivitelere katılıyorlar. Bütün branşlarda açılan kurslara katılıyorlar. Hani fiziksel, ruhsal, bedensel, en önemlisi de sosyal gelişim açısından onlar için çok iyi oluyor. Kesinlikle var. Zaten e, başarılı olmanın yanında sürekli ders çalışarak değil, bunun yanında dinlenerek, e, çevremizdeki o vücudumuzda biriken enerjiyi atarak, e, kaslarımızın gelişmesi, e, dinlenmemiz hep, hepsi açısından daha iyi oluyor, etkili oluyor. Ben geçen yıl olarak başladım burada Ağustos ayında. Geçen sene yaz okuluna son ayda katılmıştık. O gruptan seçtiğim öğrenciler var. Onlar da kıştan beri devam eden öğrencilerimiz var. Bu, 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 bu yaz okulu için de aynı şey geçerli. İsteyen öğrenci, yetenekli olan öğrenci kış gruplarımıza ekleyerek devam edeceğiz. Hani ben yeni başladığım için şu an turnuvaya katılan öğrencim yok. Ama ilerleyen dönemde yetiştirmeye çalışıyoruz. Hedefimiz hem turnuvalara katılmak, E, sağlıklı, kişiliği düzgün, güzel insanlar yetiştirmek.
Bucak'ta yaz spor kurslarına katılım oranının yüksek olduğunu aktaran tenis antrenörü Özge Akın, yaz döneminde kurslara katılan öğrencilerin yeteneklerine göre milli sporcu olma yolunda ilerleme şansı olduğuna da vurgu yaptı.
Şöyle velilere şunu söylüyorum. E, spor hiçbir zaman başarı için engel değil, ders başarısı için engel değil. İkisini birlikte yönetebilen çok güzel, başarılı sporcularımız, öğrencilerimiz var. Yani bu sadece tenis branşı için değil, bütün branşlara hani yönlendirebilirler. Çocukların sevdiği, onların istedikleri, öncelikli olarak onların istediği branşlar olursa daha güzel olur. Hem onlar başarı sağlarlar, hem akademik başarıları artar, hem spor başarıları artar. Ben velilere düşüncem bu şekilde, bu yönde devam etsin. Çocuklarımızı kurslara kaydettirsinler.